Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak desteklemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli. Başlangıçta hatırlatmak istedim. Aynı şekilde Discord ve Twitch adresimize gelerek bizlere destek olmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Twitch'te canlı yayınlar yapıyorum. Oraya da bekliyorum. Muhakkak hepsinin linkini açıklamada ulaşabilirsiniz. Evet, söz vermiştik. Yeni bir haritada oynayacağız demiştik. Karşınızda nostalji olsun. Daha önceden de oynadığımız bir harita arkadaşlar. Zaten görünce şöyle anlayacaksınız. Şimdi bu seride ne yapacağız onu söyleyeceğim öncelikle. Burada kullandığım bütün araçlar modlu olacak. Oyunun hiçbir aracını kullanmayacağım. Her şey modlu olacak yani. Kullandığımız traktörler, efendime söyleyeyim ekipmanlar, en ufak ağırlık bile kullansam modlu olarak kullanacağım. Hiçbir şekilde oyunun kendi aracını kullanmayacağım. Onu da belirtmek istiyorum. Şöyle hızlıca evden çıkalım. Ev falan güzel yapmışlar. Eskiden böyle değildi. Harita bayağı bir güncellenmiş yani. Haritanın linkini de Discord'da paylaşırım muhtemelen. Gelin oradan istemeyi ihmal etmeyin. Burası evimiz galiba. Anladığım kadarıyla. Bir depo var, bir şeyler var. Şöyle nasıl düzelteceğim abi? Heh, şöyle. Heh. Evet, sound. Heh. Şimdi evler falan güzel olmuş. Harita çok gerçekçi bir harita bu arada. F P S'i de kaldıralım. Dediğim gibi daha önce burada oynamıştım. Ablacığım günaydın. Ve oynamaya devam edeceğiz ama. Şöyle bir peyzaj moduyla bir haritayı gezelim. Bu bölüm bir haritayı tanıyalım. Ee, sizlere haritayı göstereyim ben. Ondan sonra e, diğer bölümlerde de farklı farklı içerikler yapmaya devam edeceğiz. F P S'si falan gayet iyi bu arada, haritayı düzeltmişler epey bir yapımcısı. Ee, benim de çok hoşuma gitti. Eskiden çok rezil oynuyorduk yani. F P S'miz çok düşüktü bu haritada. Ama çok severek oynadığım bir haritaydı. Ve devam edeceğiz. Burada silolarımız vardı. Buraları hatırladım. Muhtemelen sık sık kullanırız burayı da. Bu haritada yine aynı şekilde online'da yapmak istiyorum açıkçası. Discord'dan bu arkadaşlarımla beraber gireriz. Çok fazla kalabalık olmamak şartıyla, herkesi almamak şartıyla ayrıca. Ee, burada benzinlik varmış. Mis gibi. Bizim bir tane şey vardı ya. Heh. Ha burası. Aynen. Test parkuru falan vardı. Güzel. Burayı da kullanırız. Güzel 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 güzel. Benim en çok sevdiğim bir detay var arkadaşlar. Onları göstermek istiyorum size. Neredeydi orası? Burası çok şehir içi. Buralarla pek işimiz yok ama. Burada bayağı bir çalışırız bu arada. Buralarda bir bir birçok şey yapacağız abi. Söyleyeyim ben size. Eee, nerede nerede nerede? Şimdi bizim hayvanlarla ilgili bölümümüz anda burası galiba. Hemen bir sessize alalım telefonu. Ee, Bu haritanın dışı. Abi orası neredeydi ya? Bir dakika. Şöyle menüyü açalım. Harita bir şöyle olsun. Hatta büyüteyim. Peyzaja başla. Heh. Neredeydi abi? Ha şurası. Şura şura. Bir gidelim bakalım, oraya bir bakayım. Tam olarak buradan bahsediyorum işte. Çok fazla büyük bir e, şey var. Alan var hayvancılık için. Burayı da sık sık kullanacağız yani. Hatta online'ı belki burada yaparız yani. Böyle büyük devasa silajlar vesaireler bilmem neler. Hepsi burada döner diye düşünüyorum. Çünkü siz de online'ı çok seviyorsunuz açıkçası. Ben de seviyorum. O da bayağı silaj değil mi bunlar? Silo silajı. Ha, silaj silosu. Silo yani. Buralar balyalar için olan yerler. Güzel abi, buraları hep kullanacağız, ben size söyleyeyim. Tarlalarımız burada. Ee, online girdiğimizde buralarda iş yaparız. Mis gibi olur vallahi. Tamam. Güzel. Karar verdik abi. Ama şöyle bir sistem yapacağım. Mesela diyelim ki hayvancılık yapacaksam ayrı bir çiftlik kuracağım mesela onun için. Göstereyim hemen nasıl olduğunu. Ee, P'ye bastık. Yok şuradandı. Neredendi lan? Ah. Sadece online'da mı oluyor? He. Yani ben bunu oynayabilmem için çok oyunculu bir şey açmam lazım her seferinde, öyle mi? Çiftlik kuruluyordu diye hatırlıyorum ya. Uh-oh. Evet. Evet evet evet. Tamam. Çiftlik kuracağız. Yani ben online başlatacağım. Su kanalı bile var la. Mis gibi. Sıkıntı yok. Online'da başlatırım. Hiç problem değil. Ee, online'da çekerim videolarımı zaten. O, o da önemli değil. Zaten şifreli yaptıktan sonra kimse de giremez. Güzel olur. Bir bakalım. Başka ner- nereler var? Oraları bir gezelim. Burası hayvancılık için kullanacağımız yerlerde. Böyle haritadan bakıyorum. Devasa büyük böyle bir tarlalar var. Buralarda da çok vakit, bolca vakit getir, geçireceğimizi düşünüyorum. Ee, gel. Mis gibi. Mis gibi vallahi. Buralar tam böyle silajlık yani. Böyle büyük miktarda silajlar alabileceğimiz yerler. Para konusunda zaten sıkıntı yok. Eski sevdeki gibi yapmayacağım. Haritanın en uzun galiba ee, tarlası ve büyük tarlası. kırk iki ve otuz altının birleşimi de güzel olur. Burası da güzelmiş. Burayı da kullanabiliriz. Yine bu tarafa gidiliyor mu? Evet gidiliyor. Sanırım hala halen ee, yapım aşamasında olan bir yerler buralarda.
Yeryüzü eklemiş yapımcı ama geliştirmemiş. Geliştirir diye düşünüyorum. Buraları kitlemeyi unutmuş yani. Oralarda gidiliyor. Neyse fazla uzatmayayım. Şurası mağazaymış. Aldığımız zaman he, zaten mağaza lan. Mağazaymış derken zaten biliyoruz haritayı. Ondan sonra tahıl ambarı, mandıra istasyonu, hayvanlardan çıkan ürünleri satacağımız yerdir muhtemelen. Doğu tahıl ambarı geçtik geçtik. Çok güzel yerler var abi. Çok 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 güzel yerler var. Çok hoşuma gitti. Mis gibi olacak. Buraları hep hatırlıyorum biliyor musunuz? Bize ait olan yerlere bakalım hemen. Şöyle bir araca fiyat var. Dediğim gibi bunların hepsini satacağım. Şimdiden satayım. Şimdi satmamızın pek bir önemi yok da online'da bir daha satacağız yani. Şimdilik kalsın, önemli değil. Bize ait olan yerler buralar. Hatırladınız değil mi? Ben hatırladım. <coughs> Çok eski takipçiler bilir yani buralarda oynadığımız zamanları. Ama bayağı bir değiştirmişler yani. Silolar değişmiş, binalar değişmiş. Ee, yeni yeni şeyler eklemişler sürekli. Bu videoda dediğim gibi duyuru niteliğinde bir video olacak. Ee, bu çok güzel bir şeymiş ya. Burası temizleme şeyi mi? Girdin hani burada temizlendi traktör. Ve temiz bir şekilde geldi. En son burada kapalı bir şey vardı diye hatırlıyorum. Çünkü kar yağdırmıştık burayı, hatırlıyorum yani. Çok net hatırlıyorum. Burada su deposu var. Bunlar çalışıyor mu? Bunlardan su alınıyor mu bilmiyorum. Evet alınıyormuş. Alınıyormuş. Çok güzel. İçi açılıyor. Muhtemelen yukarı kadar çıkılıyordur bunun. Gerçek olsaydı. Şöyle bir zamanı bir yavaşlatayım abi. Bu arada grafik modunu soranlar var. Grafik modu arkadaşlar aynı bu şekilde. Yani açtığın zaman bu şekilde oluyor. Kapalı zaman böyle oluyor. Kapalı olduğu zaman. Kapalı da iyi aslında da. Kapalı mı oynasam acaba? Açınca biraz daha iyi oluyor. Neyse. Yorumlara düşün arkadaşlar. Nasıl oynayayım, nasıl oynayalım? Ee, grafik modunu kapatalım mı, açalım mı? Siz karar verin. Burası domuz. E, domuzlarla ilgili olan. Su birikintisi falan var. Bayağı güzel yapılmış ya. Benim çok hoşuma gitti yani. Harita geliştirilmiş. Yemleme koridoru. Güzel olmuş. Eranın içi falan. Çok güzel çalışılır yani buralarda. Onu söyleyeyim. Online'da olacağımız için çok daha tatlı işler yapacağımızı düşünüyorum. Bu da aynısı bu arada. Bu arada hızlı koşma modunu da kurmam lazım benim. Farkındayım. Harita büyük. Böyle gideceğimiz yere hızlı hızlı gideriz diye düşünüyorum.
Buradan geçebileceğiz mi? Geçtik. Burada bir silomuz var. Kullanırız. Ee, burada garajlarımız var. Bu küçük kapı açılıyor mu? Kapısı yok. Ama buralar açılıyordur. Aynen. Depolama için kullanacağımız yerler. Güzel. Araçlarımızı falan koyarız. Eskiden burada bir şey vardı. Tır yanaştırıyorduk buraya, hatırlıyorum. Güzelmiş. Görmüş olduğunuz gibi park alanları bilmem neler. Tabi online'da bu binalar ilk başta gelmeyecek. Bu binaları kendimiz mi kurmamız gerekecek? Onu nasıl ayarlayacağız bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Belki bunu bu save üzerinden doğrudan açarsam e, evlerde yok olmadan doğru bir şekilde devam edebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım. Bu lastikler falanlar filanlar. İyi ya, benim harita çok hoşuma gitti. Servisimiz burada evin içinde. O çok iyi. Eskiden de böyleydi zaten. Yavaş yavaş açılıyor. Güzel, servis de iyi. Güzel roller döner yani. Biraz da roleplay kıvamında tadında yapmak istiyorum bu online dediğim düşündüğüm. Türk bayrağımız tabii ki her zaman. Orijinali İtalyan bayrağıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, İtalyan da olmayabilir. Ha. Şey olabilir. İsmi aklıma gelmedi ya ülkenin. Vallahi ismi aklıma gelmedi. <clears throat> Ama değiştirdik işte. Siz e, indirdiğiniz dosyadan zaten orijinal olacak Türk bayraklı halini. Kendim çevirdim Türk bayrağına. Bu şekilde dağıtmayayım çünkü yapımcıya da haksızlık olmasın. Ki link açıklama kısmına da muhtemelen yapımcının ismini yazarım unutmazsam. Bakalım. Ee, başka bir şey var mıydı? Şöyle peyzaj modundan göstereceğim. Çok fazla uzun tutmak istemiyorum bu videoyu. Dediğim gibi video duyuru niteliğindeydi. Bu haritada oynayacağımızı sizlere söylemek niteliğindeydi. Ee, mod arayışına girdim. Ee, böyle mod öneriniz falan varsa Discord'dan ulaşabilirsiniz. Sizlere de haberi olsun. iki yüz seksen beşi kurdum. Erkunt'u kurdum. yetmiş elli altıyı kurdum. Ee, bunlar değişmeyecek şeylerden biri. Bakalım farklı farklı modlar geçerse elimi kurmaya devam edeceğim. İlla Türk modu olur, farklı bir mod olur bilmiyorum ama ee, dediğim gibi kullandığım bütün araçlar modlu olacak. Burayı bile hatırlıyorum. Şurada bir köprü vardı değil mi? Aynen. <laughs> Vay be. Hatta hatta bizim şu tarlada mıydı? Neredeydi ya? Bir dakika. Abi buralar bayağı değişmiş ya. Servis neredeydi? Bir dakika. Mağaza şuraya taşımışlar. Mağaza normalde şurada bir yerdeydi abi. Mağaza buradaydı. Mağazayı almışlar. Buraya götürmüşler. Bizim de tam şurada bir yerde bir fotoğrafımız vardı galiba ya. Fotoğraf çekmiştik.
Ee, balya yüklü bir yetmiş elli altı remorkuna balya yüklemiştik. Onun fotoğrafı çekmiştik. En çok izlenen videolarımız arasında bakabilirsiniz. Ben bir fotoğraf. Ya da burası da olabilir doğrudan. Oraya almış, buraya koymuş olabilir. Burada çekmiştik. Tatlıydı. Güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Duyuru niteliğindeki videomuzun sonuna geldik. Kısa bir video biliyorum, farkındayım. Ama dediğim gibi mod arayışındayım. Güzel modlar buldukça ekleyeceğim. Ekledikçe de e, Discord'da paylaşacağım. Discord'u takip etmeyi ihmal etmeyin. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. E, ayrıca açıklama kısmındaki linkten yine Twitch adresime gelmeyi ihmal etmeyin. Twitch'te canlı yayında bol gelişeceğiz. Para yönlerinde sıkıntı yok, görmüş oldunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.